Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emran. Bugün sizlerle birlikte bir şey oynamayacağız. Bugün size bir şey soracağım. Ben mobil oyun olarak ne çekeyim? Hemen gireyim ben. Ben böyle bir gezineyim. Siz istediğinizi şey yapın. Yorum olarak belirtebilirsiniz. Hani çünkü ben hep online kafa topu buna hani o çok iyi isteniyor. Onu zaten bırakmayacağım. Ne videoları çekebilirim hani sizin isteğinize bağlı. <sighs> Shadow 5 çekebilirim isterseniz. Sonra yani istediğiniz oyunları çekebilirim. Ben zaten birkaç oyun aldım zaten. Inter Die, The Room, Minecraft Story. Eğer Grand Theft GTA serileri istiyorsanız çekebilirim. Onları çekebilirim. Most Wanted var. Bunu çeksem mi diye düşünüyorum ya. Hani birçok oyunu ben yani başka hani sizin isteğinize bağlı hani videolar çekeceğim. Max Payne de olabilir. Max Payne'de çekebilirim. NBA 23. Başka yani sizin isteğinize bağlı çekeceğim. Hani videonun yorumlarına şey yaparsınız, söylersiniz. Yorum olarak belirtirsiniz. Clash Royale diyeceğim. Clash Royale ben yani oynadım ama yani hiçbir şey bilmiyorum diyebilecek kadar az şey biliyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorumun cevabını hani ne istiyorsanız yorum olarak belirtin yani belirtebilirsiniz diye belirtin. Hoşçakalın. Bay bay.